Alperen Şengün'le beraber draftta yürüyüşün. Ya sen orada niye yürüdün? Ben hep merak ettim bunu ve senden dinlemek istiyorum.
Draftta Green Room adı altında bir yerde oturduk. Aynı böyle daha büyük bir siyah masanın etrafında Alperen ve ekibi olarak biz oradayız. Dediler ki Alperen, oyuncular tanıtılacak. Sen kimle çıkacaksın dediler. Mehmet abiyle çıkacağım dedi. Ben bu tarafta duruyorum. Duydum bunu. Dedim oğlum ben yürümem. Oğlum burada draft olacak sensin. Bir de dedim şimdi dikkat ediyorum dedim. İnsanlar draft olacak oyuncular anne babalarıyla, kimisi erkenden evlenmiş eşi ve bebeğiyle. Ya dedim doğru değil bu yani. Dedi senle yürüyeceğim abi dedi. İyi tamam kardeşim, ben senin için buradayım dedim. Yürüyüşüm öyle. 8 tane NBA'in tryout'larına gitti. İşte Oklahoma City Thunder'ından, Orlando Magic'inden hep ziyaret etti. Orada 3 günlük, 4 günlük antrenmanlara girdi. Hep sonunda beni arayıp rapor veriyordu. Abi şöyle şöyle antrenmanlar yaptık. Bugün kendimi iyi hissetmedim, yorgundum. İyi geçti, kötü geçti. Hep detaylar verdi. Ben de hep yanında oldum onun. Drafta gidiş hikayem de enteresan. Barınaktan sahiplendiğimiz köpeğimiz vardı Sansa. Çok büyük bir ameliyat geçirdi. Moralim bozuk falan. Çeşme otobanında Sansa'yı gördüğümde dönerken Alperen aradı. Abi dedi gelmiyor musun dedi. Alperen dedim gelemem. Ya dedim bu çocuğu bu halde bırakmak bana şey geliyor. Abi dedi ya öyle bir konuşma yaptı ki bana. Böyle şey oldum. Abi benim gitmem lazım. Kızlarımı öptüm, veda ettim. Sansa o toparlamıştı birazcık. Döndüm ve İstanbul'a geldim. Kıyafetlerimi aldım. Akşam uçağıyla New York'a gittim. Yanına gittim. Hikayem de öyle yani.